Ve bir zaman sonra e, uykuya geçmem gerekiyor. Çünkü ilaç almışım. İlaç beni uykuya sokmaya çalışıyor. Uykuya geçiyorum. Bir anda böyle uyurken bir, iki, üç saniye sonra <gasps> diye uyanıyorum. Ve çok çirkin bir pozisyon oldu. Çok çirkin bir görüntü oldu ama öyle yani. Bir anda <gasps> diye uyanıyorum böyle. O <gasps> ın da sonu e, ciğerimin ağrımasıyla son buluyor yani. Bu birkaç kere başıma geldi. Birkaç kere değil, yüzlerce kez başıma geldi. Birkaç keresini anlatayım size. Büyük babamın evinde kalıyordum. Büyük babam bende kal dedi. Babaannem vefat etmiş böyle. Büyük babam da birazcık yardıma ihtiyacı olan bir insan yani, öyle söyleyeyim. Tuvalete falan götürmek gerekiyor bazen. Ama kendisi gidebiliyor yani, tuvaletini yapabiliyor. İşte büyük babamın yanında kalıyorum. Gece babaannemin yatağına yattım. İki kişilik yatak var. Konforlu, inanılmaz büyük böyle. İki kişilik. Onda yatıyorum falan böyle. Büyük babama seslenemiyorum çünkü sürekli olarak bunu yaşıyorum. Tam uykuya dalıyorum, daldım, dalacağım <gasps> diye uyanıyorum böyle bir anda, gözlerim pörtlemiş şekilde, nefesimi o kadar derinden alıyorum ki ciğerim ağrıyor yani, ciğerim yırtılır gibi oluyor. Gece üç uyanıyorum, üç buçuk uyanıyorum, dört uyanıyorum, dört buçuk uyanıyorum. Biraz beklesem büyük babam beşte uyanacak. Büyük babama söyleyeceğim. Büyük baba böyle böyle oluyor, ne yapmak lazım falan. Büyük babam da böyle şeyleri genelde aman okuyayım seni, aman okuyayım seni falan gibileri. Üfürükçü olduğu için biraz. Ne Allah rahmet eylesin. Biraz beni okuma meraklısı büyük babam. Ama annem asıl işi bilen kişi yani, benden daha çok bipolarla, şizoafektifle alakalı olan ve bilgi sahibi olan kişi annem olduğu için e, o daha iyi telkinde bulunabiliyor bana karşı. Gecenin dört buçuğu annemi aradım. Erenköy'deyim. Annem Sahracı'da babamla aynı evde doğal olarak kalıyor. Karı koca oldukları için yani alt katta kalacak hali yok. Ondan sonra annemi çağırdım gece dörtte mi dört buçukta mı? Annem ta Sahracı'dan Erenköy'e yürüyerek gecenin dört buçuğunda geldi. Ne kadar delikanlı bir kadın. Ondan sonra korkusuzca geldi yanıma. Beraber yattık yatakta, uyuduk. Tam uyudum. Yine o şekilde uyandım. Yapmıyorum bir daha. Çok çirkin oluyorum zaten, çirkinim. Bir anda uyanıyorum ve annem gözümün önüne geliyor. Annem diyor ki tamam oğlum, hiçbir şey yok. Kendini sıkma, kendini üzme. Problem değil işte. Ben anlıyorum seni falan filan. Çok fazla şaplattım elimi. Ben anlıyorum seni falan gibi şeyler söylüyor. Bu gece sabah altıya altı buçuğa kadar sürdü ve on beş on altı kere falan uyandım. Ve e, ölecek, öleceğim zannediyorsunuz yani. Gerçekten öleceğim diyorsunuz yani. yüzde yüz öleceğim diyorsunuz. Böyle bir nefes alma şekli yok. Bu, onu şu an burada canlandıramıyorum yani. Böyle bir nefes alma şekli yok. Böyle korkunç bir şekilde uyanıyordum yani. E, böyle bir video yapmak istedim. E, İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ben Emirhan Yıldız. Yine karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.